Merhaba, bugün size nesne yönelimli programlama yani OOP hakkında bilgi vereceğim. Ve neden bu programlama paradigmasını kullanmamız gerektiğini açıklayacağım. OOP yazılım geliştirme süreçlerinde büyük avantajlar sunan bir yaklaşımdır. İsterseniz OOP ile ilgili daha önce yaptığım videolardan yararlanabilirsiniz. Daha basite indirgeyerek anlattığım bu videolara kartlar kısmından ulaşarak temel mantığını ve nerelerde kullanıldığını daha iyi anlayabilirsiniz. O videolar üzerinde C++ özelinde anlatmıştım. Şimdi Python üzerinde yapacağız ama sadece temel kavramlar ve nerede kullanıldığı, nasıl kullanıldığı mantığıyla ilgili bilgileri yine aynı şekilde eşdeğer olarak tutabiliriz. Şu anda vakit kaybetmemek adına direkt konuya geçeceğim. Öncelikle basit bir örnek üzerinden temel kavramları inceleyelim. Bir içecek sınıfı tanımlayacağım. Bu sınıf bir içeceğin bazı özelliklerini ve bu özellikleri ekrana yazdıran bir yöntemi içerecek. Kendimiz bir sınıf tanımlamak istediğimiz zaman class diyoruz ve ona sadece bir isim veriyoruz. İçecek diyeceğim şimdi. Bu şekilde bir sınıf tanımlamış olduk. Şimdi özelliklerinden bahsetmek istiyoruz. Mesela içecek ismi olsun, kafein içeriyor mu, içermiyor mu ve fiyat bilgisi içersin. Sırayla yazalım. Bu şekilde içeceğin ismini yazmış olduk. Ben filtre kahve yazacağım şimdi. Evet, içeceğimizin ismi <laughs> filtre kahve oldu. Şimdi kafein içeriyor mu, içermiyor mu onunla alakalı bir bilgi yazalım. Dümdüz ismine kafein diyerek bırakabiliriz. Ne diyelim buna? Sadece içeriyor diyerek bırakabiliriz. Bir de fiyat bilgisini tutalım biz burada. Fiyat alt tire bilgisi diyeceğim. Mesela 80 birim olsun. Yazdırırken 80 TL olarak yazdırabiliriz. Şimdi içecek özelliklerini ekrana yazdıran bir fonksiyon tanımlayalım. Class'ın içerisinde olsun bu. Bunu da yine aynı şekilde def yardımıyla yapacağız. Aynen bu şekilde fonksiyon tanımlamış olduk. Şimdi print yardımıyla ekrana yazılmasını istediğimiz bilgiyi ve formatı bu şekilde gireceğiz. Burada bir şeyi unutmuşuz. Üstüne geçemiyorum. Evet, parantezimizi tabii ki atmamız lazım. Ve bu sefer bunun içine self yazmamız lazım. Self anahtar kelimesinin ne işe yaradığını ve neden kullanıldığını basitçe bir bakalım. Self bir sınıfın içindeki herhangi bir metoda, o sınıfın örneğine yani nesnesine erişim sağlar. Bu o nesnenin niteliklerine ve diğer fonksiyonları şeklinde erişim ve değişiklik yapma olanağı tanır. O yüzden biz burada self olarak kullanacağız. Mesela şimdi burada Ben içecek ismi bilgisine ulaşmak istediğim için öncesinde tabii şu süslü parantezimi bir atayım buraya. Self nokta diyerekten içecek ismine ben ulaşabiliyorum. Yani ben doğrudan buraya içecek ismi yazsaydım bu olmazdı. Self nokta içecek ismi demem gerekiyor. Sonra bir alt satıra geçmesini istiyorum. Bunu yazdıktan sonra bir alt satıra geçsin. Ters slash n'imi koydum. Kısmı aslında kopyalayabiliriz. Geri kalan kısım zaten birbirinin kopyası şeklinde olacak aşağı yukarı. Sonrası düzenleriz. Bu sondakine gerek var mı? Sondaki de kalsın. Aynen. İçeceğin fiyatı diyelim. Bir şunu koymayı unuttum. Bu şekilde dursun. İçecek ismi dedik. Buraya fiyat diyeceğiz. Aynen, fiyat bilgisi dedik, çıktı. Öteki de kafeindi zaten. F yazınca çıkar. Aynen öyle. İçeceğin, hatta onu da şöyle diyelim. İçecek. Biz bunu yazdırdığımız zaman eğer içecek kafein içeriyorsa içecek kafein içeriyor mu diyerek içeriyor bilgisini alacağız. Bir de son olarak içeceğin fiyatı dedik burada. Ters slash n'den önce büyük harflerle TL yazarsak daha güzel gözükecektir bu şekilde. Evet, artık sınıfımızı tamamlamış olduk. Şimdi bu ana programımızda bu sınıfımızdan bir değişken oluşturmamız lazım. Bizim artık kafe içecek menüsü isminde bir değişkenimiz var. Değişkenin içerisinde de şöyle hatta yazalım. Kafe içecek menüsü dedik. Noktamı koyduğum zaman bu değişkenimizin içerisindeki farklı kavramları da bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi biz içecek özellikleri fonksiyonuna erişmek istiyoruz. O yüzden buna bu şekilde yaptık. Tabii sonuna şu şekilde parantezimizi de koyduğumuz zaman artık çalıştırabiliriz. Hemen çalıştıralım. Bize içecek özelliklerini yazsın. Evet, içeceğin ismi filtre kahve. Şurayı düzeltmemişiz. Hemen halledelim. Aynen, bir tane de boşluk koydum. Temizleyelim. Daha çalıştıralım. Daha düzgün gözüküyor. Evet, bu şekilde. İçeceğin ismi filtre kahve, içecek kahve kafein içeriyor mu? İçeriyor. İçeceğin fiyatı 80 TL şeklinde yazmışız. Şimdi bu kodda kullandığımız OOP'nin temel kavramlarına bir değinelim. Sınıf yani class, sınıflar benzer özellikleri ve davranışları olan nesneleri tanımlamak için kullanılır. İçecek sınıfı içeceklerin genel özelliklerini ve bu özellikleri ekrana yazdıran bir yöntemi tanımlar. Burada nesne yani objemiz sınıflardan oluşturulan örneklere nesne denir. Mesela burada kafe içecek menüsü diye tanımladığımız nesne içecek sınıfından türetilmiştir. Nitelikler dediğimiz şey sınıf içindeki değişkenlerdir. İşte içecek ismi, kafein ve fiyat nitelikleri, içecek sınıfının özellikleri. Yöntemler yani metot da sınıfın içinde tanımlanan işlevlerdir, fonksiyonlardır. İçecek özellikleri fonksiyonda içeceğin özelliklerini ekrana yazdırır. Şimdi nesne yönelimli programlamanın avantajları ve neden kullanıldığına gelelim.
Tabii alt başlıklar olarak vereceğim ben bunu. Çünkü dediğim gibi zaten bunları daha önceki videolarda işlemiştik. Nesne yönelimli programlama özelinde. Yine sadece başlıklar olarak vereceğim. Modülerlik ve yeniden kullanılabilirlik, bakım ve genişletilebilirlik, esneklik ve dinamiklik, veri gizliliği ve güvenliği, soyutlama ve kalıtım gibi alt başlıkları altında inceleyebiliriz avantajları ve neden kullanılabildiğini. Ama sonuç olarak baktığımızda nesne yönelimli programlama kullanarak yazılım geliştirme sürecinde daha düzenli, modüler, bakımı ve genişletmesi kolay bir yapı elde ederiz. Bu sayede karmaşık projelerde daha verimli ve etkili çözümler üretebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste yine kaldığımız yerden devam ederiz.